Ne kaydı ya?
Ne kaydı mı? Video kaydı kardeşim ya. Bu nasıl bir fesatlık anlamıyorum ki.
<laughs> Bozayım da kaydını koy ama ben gelemedim.
<laughs> Fırtına geliyor. Gökhan'cığım sen mi sürüyorsun?
Evet.
O zaman küçük bir Omaha çıkartması yapalım A'ya doğru. B'yi mi seçtin? O da olur. Mükemmel bir iniş. Vurayım helikopteri oyunun başında. Oğlum bir dakika lan.
Vur.
Niye yere yattı benim karakter?
Oradan zıplamaya çalıştın ya. Klasik abi Battlefield.
Battlefield.
Tank alıyor muyuz? O yüzden geldim B'ye.
Tankı mı?
Burada tank çıkıyor ya.
Ha burada tank mı çıkıyordu? Alalım karşım.
O yüzden geldim B'ye. Niye A'ya gideceğim? BTR alacakmışız.
Ne var lan? Şu yerdeki silah ne? Sniper. Yok kalsın. Nerede çıkıyor tam olarak bu?
Benim bulunduğum yerde. Ya!
Ya kim sür? O mu sürüyor?
Ha o sürüyor, bırak.
Nasıl kap? Dur şu bugi bugi. Oo kaldık. Koş.
<laughs> Bugi bugi.
<laughs> Koş. <laughs> Bugiden mükemmel bir çarpış. Ormanın anasını ağlattı. Şuna bak.
Ben Buggy'yi alacağım. Grenade kullanmak istiyorum.
Olur kanka. Geç şeye.
BTR geliyor.
Nereden?
Arkamızda.
Patlatalım gel. Yapıştır.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
BTR'ı patlatmayacağız mı abi? Al patlattık işte.
Tamam da sadece önüne sıkabiliyor bu.
Allah.
Sağa sola çeviremiyorum.
Tamam oğlum biliyorum. Dur kaçayım şuradan. Aba o tank var orada. Gökhan. Gökhan! İn in in.
Oğlum. <laughs> Neyse ya. Neyse esasım zaten engineer olmam gerekiyor.
İn in.
<laughs> Neler saçma oldu abi.
Dur dur. Tank nerede lan? Ha karşı takım Rus. My Russian brother. Öldü. Bu ne lan? Oğlum düşman mı? Ha. Anlamıyorum da düşman mı dost mu?
Ya 77 megabaytlık bir güncelleme. Ne kadar sürebilir ki?
Öldü. 3 megabit mi?
Evet.
8 sene falan mı yazıyor?
Kanka. <laughs>
Vallahi 3 dakika yazıyor ama.
Gökhan vur da vurayım. Gökhan vur da vurayım. Çabuk ol.
Vur.
Binaya çarptı galiba. Geç söyledin Gökhan. Atla atla, bugi geldi atla. Şu bugiyle bir fantazi yapmamız lazım. Olmaz böyle.
Neyse ben öteki oyuna gelirim artık. Çekersiniz.
Hayırlısı kanka be.
Gidiyorum ben ya.
Dalayım mı tanka? Gökhan solda. Patlat lan.
Ne oluyor?
Arkamda tank var, koş.
Of.
<laughs> Dedim ve tanktan tek yedim.
<laughs> Tekerden vurdu tank oğlum resmen.
Ben öldüm ya.
Kaçtım ben kanka.
AP'yi kafama yedim.
Harbi mi?
Direkt öldüm.
Abi bildiğin tekerden vurdu lan. Allah. 21 it tanka.
Ben de istiyorum ona vurmak ama olmuyor.
Aynı anda atalım. Aynı anda atalım. Dur dur, APS var.
AP.
Gel gel. BTR alabiliriz gel. Bindiler mi?
Bindiler.
Ah be. Bu olmadı işte.
APS APS.
<laughs> Beni görmedi BTR.
Bir tane daha var. Bir tane daha tank geliyor.
Bu ne oğlum?
<laughs> Diye içeri gidiyor. Hadi. Bitmiyor adamlar.
<laughs> Abi tüple patlatayım dedim de. Abi çok kötü şey olduk ya. İffet olduk. Ya tamam. Burada araç çok oluyor da.
Ya burada bizim araçları da aldılar abi, sıkıntı o.
Ne oluyor? Çaldırdık mı?
Bunları bizim almamız lazım.
Şimdi geldim ya. Şimdi düştüm çatıya ya. RPG attı herif düşer düşmez. Daha ayaklarım yere yeni değdi ya.
Ya 22 canı var biterim, bir Allah'ın kulu sıkmıyor ya.
Oha oğlum.
Tükürse ölecek herif.
Hayır bizim takım. Lan.
Bizim takım piyadeciymiş abi.
Onu anladım ben de. Tank var.
20, 21 vurdum.
Yapıştırdım. 28'i var.
Ben öldüm ya. Geleceğim inşallah bir gün. Kilken biterse belki.
Disable, disable, disable. Patladı sanırım.
Patladı patladı.
Orada adam var adam. Adam var orada solunda.
Öldürdüm.
Helal.
Heh, biter biter.
BTR, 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 BTR.
Sen al.
Atla. Anam bende şeyleri yokmuş Gökhan. Gökhan gel gel. Yapılı değil bende.
Ya bende de flashette var zaten ya onda. O yüzden almak istemedim.
Nerede lan bu? C4'e. Nasıl lan? Nereye gidelim?
Ben etrafına takılıyorum ya.
Şurada piyadeler var sahilde. Onları avlayalım.
Abi roket atacaktım şeye. Olmadı.
Burada bir yerde piyade var lan. 20 can kaldı. Lan dibimizde adam var.
Her yerdeler abi. Orada yok. Takıl.
Dur.
Geliyorum arkana.
Repair edeceğim abi, dur.
Ben de geliyorum şimdi.
İndin miydi sen?
Ben hiç bilmedim ki.
Nasıl lan? <laughs> Oğlum ben sen beraberiz zannediyorum ya. Heli bizden mi abi? Aa bizden değil. Dur dur çaktırma.
Neyi çaktırmıyorsun ya? Kocaman BTR.
Kanka toz duman göremez bizi o. Neye oturduk ya?
Mayın.
İn abi in in in. Bu aracın şeylerini yapmadan oynanmaz bu. Onu patlatalım da kapmasınlar.
Ben öleceğim. Öldüm.
Zigzag zigzag. Ben tüydüm kanka.
Araçların customizing'ını yap da.
Ha onu abi anlamıyorum ya. Şeyden dolayı herhalde. Ben bu sinematik çekmek için diğer serverlara giriyorum ya. Orada bozuluyor herhalde.
Yok yok, şey patch'ten sonra bozuldu. Sen de o patch'ten sonra oynamadın çok.
Ne ara geldin mübarek? Peşten sonra mı bozuldu?
Evet.
Ha. Dur onları bir yapayım ben. Hazır ölmüşüm. Vehicles. Tank. Tank yapılı. TOW. Active Protection. Termal takayım değil mi?
Ben yeşil taktım ya. IRNV'yi taktım. Filler de takabilirsin.
Termal takayım. Şu Adaptive Grass.
Ben artık IRNV'yi daha çok seviyorum ya. O patch'ten sonra daha iyi oldu.
Öyle diyorlar. Termali bir bozmuşlar sanırım biraz.
Termalde yeri göremiyorsun çünkü. Her yer gıpgri oluyor.
Niye çekmiyor lan buradan? Şu binada adam var galiba Gökhan. Aa kaptırdık lan.
Tam E'ye bastım abi, herif aldı ya. Biliyordum kaptıracağımızı. O yüzden adamlara sıkmaya durmaya gittim.
Ya of. Ne sıkıyor oğlum? Ben de bizim tank bize sıkıyor zannettim lan.
Abi bizim herif bizim yanımızda da diye doğdum adamdan. Adam G'deymiş. <laughs>
Nasıl lan?
Ne bileyim adam G'ye gitmiş.
Neredesin oğlum sen?
G'deyim abi.
Abi.
Neyse öldüm.
Beni yalnız bıraktın buralarda. Gel benden D'ye push diyorum ben, gel.
Öldüm. <laughs>
La onu da vursana madem. İkisine de kill assist attın, onu da vur. Şerefsiz. Ha. Geç kaldın ama.
Tank aldım lan. Tank alamamışım.
<laughs> Karar ver kanka.
Gunner'mışım kanka.
Oğlum nereye doğdum lan ben?
Ya sen... <laughs> Benim üzerimden de oldum değil mi?
Bu ne?
<laughs> O ne? Gel.
Çıktım, mermiler yağıyor üstüme. Panikle sıktım, biri gitti.
Gel.
Ya doğacağın yere Gökhan ya.
Niye abi sürekli böyle doğuyorsun hemen?
Ne bileyim abi ya.
Bakayım. Combat yazıyor, bilmem ne yazıyor, sakin ol.
Kardeşimi yalnız bırakmayayım diyorum. Hala ölmedim.
Ben de bırakmak istemiyorum.
Hala ölmedim diyecektim. Sen mi doğdun benden?
Yo yo.
<laughs>
Gel B B B.
Abi o az önceki yer G'ydi değil mi?
Evet B'den de o.
Doğmam abi. Elevi saydırıyor.
Öldürdüm.
Helal lan.
Şuradaki tank alabiliyorsak alalım şu tankı ya.
Atla.
Atlıyorum.
Ne yapalım abi, nereye pushlayalım? F'ye bak, F'de adam yoktur bence.
Ya F'de nasıl adam yok? Ha F.
Hay.
Ben E zannettim yani.
Fransa, Fransa. Foxtrot kanka, madem şey ortama ayak uyduracağız. Allah belanı versin böyle ya. Kim yaptı bu yolları?
Ya bırak bırak ya.
Roadkill coming. Aa. Abi adam Roadkill'den kaçmak için şeye bindi.
Araca bindi, ben o herifi vuramadım. Adam başka şekillerde öldü.
Vurdum mu?
Sen mi vurdun onu? Ben de araca sıkıyorum önünde durarak.
Evet. <laughs> HS attım. HS attım. İki tane. Adam çok iyi kaydı yalnız ha, E'ye basıp. Bir dakikası var.
Arkamızda.
Öldüm ben, şu bizim adamdan çıkacağım. E'yi pushluyor galiba bu.
Takım birincisi biziz ya.
Ses etme. Aa, BTR var.
İyi bir şey değil ki kanka.
BTR var. Dur dur, çalıyorum çalıyorum çalıyorum. Çaldım.
Ben haber oldum.
Çalar çalmaz mine'e oturdum.
Alıyordular.
Aa, IRNV düzelmiş lan.
Hayır, öğreneme çok daha iyi. Filler'den. Abi takla attırdım buggy'ye.
Hayır. Hayır hayır hayır. Ya of ya. Kanka IRNV çok güzel olmuş.
Yani C4 attılar üzerime. C4'ü son anda ayıktım. İndim. Atan sniper'ı vurdum. Ama yediler beni. Nereye sıkıyorsun lan?
Sniper var orada.
Tam zamanında info. Ne işi var bu heriflerin burada?
Ya benim buggy'mi takip ediyorlar.
Ha, gel E'ye pushlayalım. Allah! Sniper çaktı. 11 canım kaldı benim. Allah bu ne? Arkanda, yanında pompalı. Oğlum bu nasıl bir...
Peki herif pompayla nasıl şey yok etti lan? <laughs> Üzerindeki cover patladı lan.
<laughs>
Adam çimento silindiri şey yaptı ya. <laughs> Yok etti. A'dan doğdum.
Abi bizim herif hala E'de ya. Aa burası iyi lan.
A'dayım ben, A'dayım.
Allah. Oğlum bir dakika dur. Elevi yanım... Atmaz geri zekalı. Yanımızdan geçip giden Elevi'ye roket atıyor. Al geri geliyor adam. Abi toz topraktan hiçbir şey gözükmüyor ki. Kanka E'yi çektik. Nice. Adam var lan. Bu ne?
<laughs> Elime 4 tane roket attım. Bir kere adam aslında R'sini yaptı.
Uf ya. Nereden atıyorsun ya? Bir görebilsem. Al.
Abi elimde roket olsaydı uçak patlatıyormuşum ya.
Abi sniper'ı vurdum. Meğer sniper'ın yanında yancısı varmış. O da dönüp bana çaktı.
Yancısı. <laughs>
Aynen abi, herifler shooter filminden çıkmış.
Ben B'ye gidiyorum.
Geldim bro, arkandayım. Şu bizim sığır ne yapıyor orada, yatıyor? Allah. Gördüler lan galiba bizi.
Ya herkes bir şey sıkıyor ya, uçak. Helikopter sıkıyor tepeden.
Yok sahilde adam var. Sahilde piyade var. Adam var, adam var.
Adamı hip fire'la öldürdüm lan.
76 vurdum. Bir zahmet öldür. Niye öyle sığır gibi açıkta duruyorsun kardeşim?
Çünkü hiç kimse zaten görmüyor.
Değil mi?
<laughs>
Hele hele bir de ultra'da oynuyorlarsa. Neredesin?
Allah rahmet eylesin. C'ye doğru gidiyorum, tank var.
Gel. Atla. E'ye basık tut. Mükemmel bir roadkill. Bir tane daha. Şerefsize bak lan, 5 metreden şey atıyor.
<laughs> Gördüm, ben ondan kurtuldum ya.
<laughs> Aldım değil mi ilk roadkill'i? Aldım sanırım. Aa, sen ölmedin mi hala orada?
Ölmedim.
Helal lan sana. Yalnız kaynıyor ora.
Değmiyor lan.
Ben DMR gibi kullanıyorum ACR'yi.
Gitmez ki oraya.
Gidiyor. İki herif falan öldürdüm.
Of be! Gördün mü lan?
Adam beni öldürdü ya.
Hayır ya of. Saklanayım dedim de çukur yeteri kadar derin değilmiş. Kanka koşu yoluna roket attım koşan adamın. Patladı herifin üzerinde.
Kanka bence helikopterden de olsun.
Hangi helikopter?
Fantezi işi. Bizim helikopter.
Aa doğru lan.
Sen takıl onda.
Nereye gidiyor bu herif?
Video şenlik olsun.
Ay bitti. Dur lan dön dön dön. Dön lan dön. Aa bu topların şeyi değiştirildi ya galiba. Splash damage'i. Hiç şey yapmıyor. Atmıyor.
Ne yaptınız lan?
İstiyorsan çık abi.
İyi oynuyoruz kanka, devam ediyoruz.
Adam seni nereye götürdü lan?
Ne bileyim. La oğlum bunun da şeyi yok. TV atamıyorum ya. Allah! Ulan be! Ne çarptık be binaya be. Dur helikopteri de yapayım. La bıktım bu araçların özelleştirmelerinden ya.
<laughs>
Bot. Bot yapılı. Jet'i salla. Atak heli. ECM. Stealth. Paint salla. TV. Gunner zoom değil de termal olsun.
İyi ya, tankla içtiyse 18 kilo kadar gelebildi. Gunner olup.
Sen
Tanka binmiştim ya Gunner'ıydı.
tank gel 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 üstümden gel, üstümden gel. Nasıl bir geliş oğlum ya? 30 canını götürdün tankın. Ne biçim biniyorsun? Vurayım mı helikopteri?
Vur. Yok kanka o gitmiş o işler.
Siz hangi map'te oynuyorsunuz oğlum?
Abi nasıl ya?
Gulf of Oman.
Final Stand map'inde mi oynuyorsunuz?
Hayır.
Hayır lan, Gulf of Oman Second Assault.
Second Assault kanka bu. Ya oğlum adam ağaca çarptı. Şey gitti benim. Eğim gitti.
Ya bana gene o Red Sea'ydi.
Semih ben onu sana kaydet dedim. Helal lan.
Kanka o formattan önceydi ya.
Önümüzde.
Gördüm.
Dur bakayım.
Oo öldürürsün onu, öldürürsün.
Disable.
Şey yok, APS'si yok.
Salak.
Adam sis atıyor önümüzde.
Lan.
Sağımızda var.
Bir tanesi binaya kaçtı.
Atla atla.
Atladım zaten, öleceğiz bir saniye sonra.
Füze geliyor. Nerede lan bu binanın çıkışı? Uf ne geç.
Lavukları gördüm he.
Lan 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 bir tane daha var Gökhan, bir tane daha var. Merdivene bakıyor.
Biliyorum biliyorum.
Çıkışı kaçırdım ben. Abi ya pompalı varmış herifte. 20 canı var.
Abi şaka mı ya?
Ne oldu lan, sen de mi gittin?
Adama vuramadım ya.
Abi 20 canı vardı. Bir mermi değdirsen GG'di o herif.
Aynen abi, girmedi herife.
Olur be kanka, üzme.
Yani
Üzme kendini. Nereden çıktın?
çok üzüldüm kanka.
Oğlum hep pisliğin içinde doğmuşsun ya.
Her zaman.
Korkanın çocuğu olmaz ulan. Tanka 20 hit. Bak şimdi bak. Bu arada ESC'ye basıp %25 şey bastım. Düşün. Mobility, mobility. LAV.
Elevi vurdum bir tane.
LAV gitti. Tanka pushluyorum. Tank da mı patladı?
Tank yok olmuş.
Ha güzel güzel güzel.
Patladı patladı.
Çekelim burayı. Piyade var, piyade var.
Biliyorum.
HS7 bir tanesi, HS7 bir tanesi.
Arkamızda da var abi. Her yerde var ya.
Of, G18'de gittin lan.
<laughs>
Abi anlaşılmıyor. Tozlu ortam diye. Ben bizim helikoptere bindim.
Yo ben aramara bakarken arkamdan vurdular beni. Yani Battlefield öyle gösteriyor, bilmiyorum artık.
Dur TV atacağım da nereye tutuyor bu herif ya? Jet'i vuracak aklı sıra.
Ben B'ye gidiyorum, B'ye. B'de adam var.
Lan oğlum bir dur vurayım şu herifi.
Orada sen değilmişsin.
Ben helideyim ya. Oh İran eve ne güzel lan.
He.
Heliye İran eve taktım.
Öyle ve mükemmel abi.
Abi cıvıl cıvıl parlıyor herkes.
Çok süper oldu.
Of jet ne takla attı be. Ya herif çok sığır sürüyor ama ya. Nasıl lan? Tanka TV attım değmedi bile lan. Ne oluyor oğlum?
Yalnız kanka comeback is real.
Comeback is real mi harbiden?
Baksana oyunun başında elimize verdiler. Şimdi ne durumda?
Aa dur dur iyi o zaman. Dur biraz daha dikkatli oynayayım şu heliyle. Abi çok sallıyor herif ya. Abi TV'lere bir şey olmuş.
Dur bakayım ya. Anam! Redeploy değil lan. Şunu 40 yapayım. Yes. Abi! Şeyi vuruyordum.
Ne oldu, nasıl öldün?
Ölmedim ölmedim. Şeyi vuruyordum az daha. TV ile. Boogie. Nasıl lan?
Ha, bugün mi vuruyorsun TV'de?
Ha. 0 geçti ya. B'de boş bir tank var bizim. Nasıl lan? Lan solda solda. Ulan solda lan, heli geliyor lan.
B zaten bizim olduğu için kanka.
Abi heliyi görmedi. Gökhan arkamızdaki heliyi spotlasana. Salak görmedi bizimki.
Spotladım bir tane helikopter.
Tamam. Hala görmedi. Bu sefer oturttum lan. Evladım düz tut şunu. Lan eğilme o kadar salak, tanka çarpacağız. Abi herif garip sürüyor.
Bence yine abi.
Oo, heliyi aldık. Tank vurdu sanırım. Tamam şimdilik rahatız. Ah be, sağa saptı be. 5 hit mi? Vurmayaydım. Allah bir daha TV atmayacağım yemin ediyorum ya. Her attığım ıska çekiyor. Niye sıktıysam. Bak bak tanktan yiyeceğiz gene. Oğlum neler yapıyorsun lan, bir düzgün dur.
Kanka bildiğin comeback iyi oldu ya.
Vallahi ya çok güzel maç oldu. Helikopterde ne kadar berbat olsam da <laughs> Srem yapmaya çalıştı bizi gider ayak.
Nasıl abi? Vallahi bu TV bozulmuş ya. Abi. <laughs> Kötü gitti herhalde attıklarım ya. Ne zamandır TV atmıyorum kanka helikopterde. Ama adam da çok sarsıyor ya.
Değiştirdiler abi.
Bayağı bir değişiklik olmuş. Artık bayağı zor kontrolü. Abi çok güzel comeback yaptık. Güzel maç oldu. Eline sağlık karşım. GG!
Aynen kanka, GG.
Tozlu bir savaş alanında. Toz burnumuza kulaklarımıza da girse maçı bırakmadık.
Tozun içinden sizi tekrar bekleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Hoşçakalın.